Rengin üstüne ama.
İyiyim ben. Nereye gidersen git bana döneceğini biliyorum ya.
Yaman senin için güzel bir daire satın aldı. Eminim sen de seveceksin.
Yaşayamam ki. Yaşamayacağım.
Ben çok şanslıyım. Her gün bu güzelliğe bakarak uyanıyorum. Her gün beni kendime yeniden aşık ediyorsun.
Utandırma beni.
Bunu ben söylemiyorum ki. Senin için atan
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin yeni bölüm görüntülerinden, yeni bölüm karelerinden, yeni bölüm paylaşımlarından yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın bir araya geldiği dizimizin en muhteşem bölüm görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.